Herkese merhaba. Evet, vitrine, mağaza içine ya da mağaza dışında kullanabileceğiniz şık on ikili, yirmili, yirmi dörtlü ve kırklı demonte standlarımız. Gördüğünüz gibi gövde siyah, gövde gümüş ya da gövde gold olarak mevcut. Hemen buradan başlayalım. on ikili standımız. Raflar plastiktir. Pratik bir şekilde yukarı aşağı bot ya da ayakkabı için araları ayarlayabilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi on ikili, yine aynı stand üzerinde. Burada da yirmili, yirmi rafımız var. Raf renklerimiz siyah, kırmızı, beyaz olarak düzenlenebiliyor. Hemen burada gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim. Burada bir ayakta iki dikmemiz var. Burada da on iki on iki yirmi dörtlü standımız. Yine burada da bir ayakta iki dikme var. Gördüğünüz gibi bunlar da yine deminki gibi yirmi yirmi kırklı bir standta. Burası gümüş. Burası da gold modelimiz. Ürünler demontedir. Raflar çıktığı gibi gördüğünüz gibi bu dikmeler de üç parçadan oluşuyor. Alt ayak çıkıyor. Size küçük bir paket halinde geliyor. Evet, bizden detaylı fotoğraf isteyen müşterilerimiz var. Biz bu sebepten video çekiyoruz. Sizler daha detaylı elinizde gibi görün istiyoruz.